Evet arkadaşlar, şimdiki task'ımız Querry Spell Correction Validation International Task'ı. Buradan ID'sini görebilirsiniz. Kaç veriyor ben de bilmiyorum açıkçası, bakmadım Clixsense'de. Kısacası size burada bir cümle ve bir kelime veriyor. Siyahla yazılmış kelime yanlış yazılmış arkadaşlar. Bunun doğru olup olmadığını soruyor ikinci kısımda. Ben bunun doğru olduğunu bildiğim için doğrudur dedim. Bakın mesela Jersey istiyor. Şunu şöyle bastığınız zaman bakın C değiştiriyor arkadaşlar. Jersey ise değiştiriyor. Demek ki doğru. Bakalım. Inner to B'ye değiştiriyor görüyorsunuz. Demek ki doğru yazılmış ikinci kısımda. Bakıyorum. Minnesota'ymış. Minnesota olması gerekiyor. Doğru. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok basit bir task. Edelmania bakalım. Edelman mı? Adelmania olacakmış. No diyeceğim. Bakalım. Varaç. Varaç. Evet. Doğrusu bu olacak herhalde. Bakalım. Ama %80 niye? Yes olacakmış. Neyse. Önemli değil. Basit bir task. Elite'de 0.7 veriyor. Sizde büyük ihtimal Clixsense'de daha doğrusu 0.5 verecektir diye tahmin ediyorum. Shooter sleeve, shooter sleeve gördüğünüz gibi. Hemen hemen hepsi yes. Ginobili, Ginobili. Locker room, locker room. Hepsine yes deyince zaten hemen hemen doğru çıkıyor. Bakalım. Allah. Evet, hepsi yanlış. Doğru olmuyormuş. Aslında yes olması lazım. Niye no demiş ki, saçma. Soru hatalı, bunu geçiyorum. Not, Allah cezanızı verecek oğlum. Evet arkadaşlar, bir hata yaptı. Task. Onun dışında basit bir task. Gördüğünüz gibi ben expert oldum çok ilginç bir şekilde ama sizler benim gibi olmazsınız umarım. Bir iki ufak hatası var şeyin. Basit bir task arkadaşlar. Benim gibi bir hataya denk gelmediğiniz sürece expert olmazsınız. Başarılar dilerim. Ben yine sizler için expert oldum.